Türk sinemasında kendi yolunu çizen yönetmenlerden biri kuşkusuz Mesut Uçakan. Ana akım ticari kalıplarına teslim olmadan sinemayı bir fikir ve inanç aracı olarak gören Uçakan, özellikle 80'li ve 90'lı yıllarda çok farklı işler ortaya koydu. Onun filmleri sadece hikaye anlatmaz, insanın iç dünyasına, toplumla kurduğu ilişkilere ve varoluşuna dair derin sorular sorar. Uçakan, Yeşilçam'ın genelde el atmadığı ya da yüzeysel geçtiği konulara cesaretle yaklaşmıştır. Mesela 1988 yapımı Kavanozdaki Adam, insan bilincini ve ahlakı tartışan, dönemine göre oldukça yenilikçi bir bilim kurgu dizisiydi. Uçakan'ın filmografisinde tarihsel ve toplumsal belleğe yönelen yapımlar da önemli yer tutar. İskilipli Atıf Hoca'nın idamını konu alan filminde Cumhuriyet'in erken dönem reformlarının birey üzerindeki etkilerini sorgular. Uçakan, iki filmlik Yalnız Değilsiniz serisinde de 1990'larda başörtüsü yasakları nedeniyle eğitim haklarından mahrum kalan kadınların yaşadığı travmayı da beyaz perdeye taşımıştır. Bir Necip Fazıl uyarlaması olan Reis Bey de dahil olmak üzere Uçakan'ın filmleri 1980'ler ve 90'lar Türkiye'sinde hem kültürel hem de ideolojik bir boşluğu doldurur. Ama bugün asıl konuşacağımız film 1986'da çekilen Yapayalnız. Bu film Uçakan sinemasında hem estetik hem de düşünsel olarak özel bir yere sahip. Ne yazık ki video formatında çekildiği için zamanında hak ettiği ilgiyi görememiş. Oysa biçim olarak da anlattığı hikaye bakımından da oldukça cesur ve özgün bir iş. Metaforik anlatımıyla öne çıkan Yapayalnız'ın baş kişisi geceleri cinayet işleyen taksi şoförü Ömer'dir. Ama bu sadece hikayenin görünen kısmı. Film aslında Ömer'in iç dünyasını, annesiz büyümenin onda yarattığı boşluğu ve bu öfkeye bu boşluğunda öfkeye dönüşmesini anlatıyor. Ömer hiç tanımadığı ölmüş annesini çocukluğundan beri melek olarak hayal eder ama gerçek bambaşkadır. Ömer'in hem annesi hem de babası hakkında gerçeklerle yüzleşmesi ise onun kişisel çöküşünü başlatır. Uçakan bu hikayeyi sembollerle anlatır. Kafesteki kuş, vitrin mankenine giydirilmiş gelinlik, boş çerçeveler, yatalak bir baba. Hepsi Ömer'in ruhundaki kırık fay hatlarını temsil eder. Oyunculuklara gelirsek, Talat Bulut Ömer rolünde çok başarılı bir performans sergiliyor. Onun sessiz ama derin öfkesi filmin bütün atmosferini belirliyor. Ahmet Mekin, Süleyman Turan, Ali Şen, Suzan Avcı ve Ülkü Ülker gibi ustalar da filme güçlü bir arka plan katıyor. Yönetmen bir söyleşisinde Yapayalnız için bu film hakkı yenmiş bir filmdir. Ticari hiçbir kaygı taşımadan sadece estetik ve düşünsel bir arayışla çektim diyor.
Hatta şimdiye kadar çektiğim en güzel filmdir diye de ekliyor. Gerçekten de Yapayalnız hem teması hem görsel diliyle Uçakan sinemasının en içten, en kişisel işlerinden biri. İzlerken sizi sadece bir hikaye değil, bir ruh haline davet ediyor. Sonuç olarak Yapayalnız, sevgisizliğin içimizi nasıl kararttığını, insanın kendiyle hesaplaşmasının ne kadar zor olduğunu anlatan hüzünlü ama derin bir film. İzlemeye değer mi? Kesinlikle evet. Hem Türk sinemasında pek rastlanılmayan türde bir psikolojik drama olduğu için hem de Mesut Uçakan sinemasını anlamak adına çok kıymetli bir durak olduğu için. İyi seyirler.